Gürol, Gürol kalkman lazım. Çok büyük bir sorunumuz var.
Ne oldu Gökçe ya? Ne gibi bir sorun var? Bir saniye. Benim burada ne işim var? Yatağım. Gökçe neden yatağımı gelip buraya koydun? Hem de ben uyurken.
Çünkü tombişler şehri ortadan ikiye böldüler ve evimizin olduğu alana bizi almıyorlar.
Nasıl yani? Tombiş?
<laughs> Merhaba Göğe amca. Bundan sonra bu şehrin yarısı bizim, yarısı sizin. Bıktım be senden, anlıyor musun? Senden ve Gökçe abladan bıktım.
Ya ben de bıktım. Gökçe abladan bıktım. Senden bıktım. Evin de artık benim Göğe amca.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Oraya gireceğim ve evimi alacağım. Evimi... Aa, bir saniye. Olamaz. Geçemiyorum. Geçemiyorum buradan. Olamaz harbiden. Tombiş ailesi şehir ortadan ikiye bölmüş.
Evet Gürol ve uçsuz bucaksız.
<laughs> Artık kalacak bir yeriniz bile yok.
Ya insan bari adaletli böler bu şehri ya. Biz ne yapacağız abi bu tarafta derken. <laughs> Gökçe şuna bak. Ama market unutmuşlar. Hey çocuklar, siz nasıl yemek yiyeceksiniz?
Nasıl yemek yiyeceğiz? Bildiğin bir sürü bizim yemeğimiz var. Aynen öyle Göğe amca, bir sürü yemeğimiz var. Babam doğru söylüyor.
Sen sus bakayım bebek Tombiş. Asıl market burada. Yemek için bize yalvaracaksınız ama biz size yemek bile vermeyeceğiz. Hatta gel gel Gökçe. İçeriden yemek alalım da onların gözünün önünde yemek yiyelim.
Hadi gel bakalım.
Bir saniye. Olamaz. Gökçe market bomboş.
Ha? Olamaz, sanırım şehri bölmeden marketi boşalttılar.
Aa, olamaz. Gerçekten marketi boşaltmışlar. Tombiş, Tombiş.
<laughs> Ne oldu, marketin içi bomboş galiba Göğe amca.
Olamaz. Bütün yemekleri almışsınız. Biz ne yiyeceğiz?
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Bak burada bir sürü yemek var görmüş olduğun gibi. Babacığım benim karnım çok acıktı. Yemek yiyelim. Yiyeceğiz oğlum, yiyeceğiz. Oh şunlara bak.
Oo Gökçe, biz yemek bile yiyemeyeceğiz.
Evet yiyemeyeceğiz. Ne yapacağız Gürol? Bizim bir şeyler düşünmemiz lazım. Bir şey düşün, bir şey düşün.
Bilmiyorum ne yapsak acaba, ne yapsak? Gökçe baksana, buraya bence yeni kalacak bir ev yapalım. Yeni ev inşa edelim. Ve sonra onlardan intikamımızı alalım.
Bu çok mantıklı. Burayı öyle güzel bir yere çevirelim ki kıskançlıklar çatır çutur çatlasınlar.
Siz kendinize konuşmaya devam edin. Hadi bakalım kız tombiş, yemekleri alalım da evimize, yani yeni evimize gidelim. 3 katlı hem de.
Benim aşkım, benim aşkım, gidelim var ya. <laughs>
Şunlara bak ya, şunlara bak Gökçe, benim evime el koydular ya.
Gerçekten bu çok sinir bozucu. Sadece senin evin mi? Baksana orada kimin de evi var. Ne güzel gökkuşaklı evim.
Neyse neyse, gel gel. Şimdi buradaki alana en güvenli evi yapalım Gökçe. Ve sonra Tombiş ailesinden intikamımızı alalım. İlla ki bu şehri ortadan ikiye bölme çizgisi bir gidecek ve sonra biz de intikamımızı alacağız.
Aynen öyle. Eninde sonunda kırılacak. Hadi başlayalım.
Ama bir saniye, başlayamayız. Çünkü Gökçe bende hiçbir blok yok. Sende var mı?
Bende de blok yok.
Olamaz. Arkadaşlar bize yardım etmeniz lazım. Eğer şu anda herkes videoya like atarsa bizi yaratıcılık moduna geçirmiş olursunuz. Ve biz de buraya yeni bir şehir inşa ederiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Lütfen herkes şu anda videoya like atsın ve bizi yaratıcılık moduna geçirin. Hadi bakalım like atın, like atın, like atın. Ha? Yaşasın! İşte bu. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın sizin sayenizde şu anda yaratıcılık modundayız. Hadi bakalım Gökçe. O zaman şöyle yapıyoruz. Ben buraya çok güvenli bir ev yapacağım. O zaman sen de şu yandaki boş dükkanı kaldır. Zaten artık bomboş, bir işe yaramaz burası.
Tamamdır, o iş bende. Hadi bakalım.
Tamamdır. Hemen ben de şimdi arkadaşlar buraya çok güvenli bir ev yapmamız lazım. Bence arkadaşlar evimizi katman kayasından yapalım. Ne olur ne olmaz yani. Belki arkadaşlar Tombiş ailesiyle savaşa gireriz. O yüzden evimizin çok dayanıklı olabilmesi lazım. Hemen şöyle bloklarımızı koyalım şuraya şöyle. Tamamdır. Sonra da arkadaşlar şöyle yapacağız. Ve sonra buraya komut yazacağız. Hemen şöyle komut baltamızı alalım. Buradan şöyle bloklarımızı koyalım. Sonra buradan buraya böyle tıklayalım. Ve arkadaşlar komutumuzu yazalım şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada katman kayasından bir kutu oluştu. Hemen şöyle evimizin üstünü de hemen kapatalım arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Şimdi buranın eve benzemesi için arkadaşlar buraya bir tane şöyle kapı girişi açmam lazım benim. Kapı girişini açtık ve ayrıca de buraya arkadaşlar cam için bölmeler açıyorum şöyle. Aynı şekilde arkadaşlar bu tarafa da şöyle açalım. Bunları komutla yapabiliriz. Hemen şöyle bir dakika, komutu yazamadım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Şimdi oldu. Ondan sonracıma da şuraya da şöyle yapıyoruz. Heh, tamamdır. Gökçe'ye bak. Görmüş olduğun gibi evi katman kayasından yapıyorum.
Vay canına, çok güzel oluyor. Baksana ben de kırdım.
Oo tamam, çok güzel. Aklımda efsane bir plan var. Oraya bir şey yapacağım ama göreceksin ne yapacağımı.
Merak ettim.
Birazdan görürsün. Hadi gel gel eve yardım et Gökçe. Onlardan daha iyi bir hayat yapalım. Bak şunlara bak bak, orada bir şeyler yapıyor onlar, görüyor musun?
Tamam. Ha, keyif çatıyorlar. Şuna bak. Biz burada sürünürken onlar mutluluk içinde yaşıyor.
Aa, aman yaşasınlar yaşasınlar. Başlarına bir şey gelirse bizden yardım isterler artık Gökçe. Hadi gel bakalım. Bence evimizin zemini böyle olsun. Ne dersin? Bak tahtadan. Çok güzel oldu.
Bence de harika oldu. Camlar da böyle iyi mi sence?
Bence mükemmel.
He? Siz oraya ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne mi yapıyoruz? Görmüş olduğun gibi Tombiş bak. Buraya çok güzel bir ev yapıyoruz. Yeni ev.
He? Katman kayasından mı yapıyorsun?
Evet, ne oldu, kıskandın mı?
Şey.
Göğe amca, istediğin kadar uğraş. Evinde bilgisayarların da çok güzelmiş. Bilgisayarını kurcaladım. <laughs>
Hey hey, bir dakika bir dakika, bilgisayarımı kurcalama.
Hatta senin YouTube kanalına bile giydik.
Hayır, YouTube kanalıma bak, sakın bir şey yapmayın.
Adam ol, bir şey yapmayayım. Haydi bakalım. Biz biraz burada keyif yapacağız.
Olamaz. Gökçe Gökçe neredesin? Duydun mu, YouTube kanalım ellerinde.
Duydum. Duydum Gürol, Allah'tan daha benimkini almamışlar valla.
Evet ya, çok sinirlendim gerçekten de. Neyse hadi bakalım Gökçe, sen oraları kapat. O zaman ben de ne yapacağım biliyor musun? Evin etrafına elmas dikenleri koyacağım Gökçe.
Elmas dikenleri mi? Oo, yani evimiz çok güvenli olacak.
Aynen öyle, evimiz efsane olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, buraya çok güzel yeni bir ev inşa ediyoruz. Ve şuna bakın arkadaşlar, hem de katman kayasından. Minecraft'ta böyle bir bloğu isteseniz de bulamazsınız. Çok iyi oldu. Hemen buraya da şöyle güzel bir kapı koymamız lazım. Aa bir dakika, altın kapı. <gasps> Şuna bakın, çok iyi. Vay be, efsane gözüküyor. Tamamdır, evimizin dış tuzakları hazır ve şimdi evimizin içine yapacağız. Gökçe, ne yapalım buraya sence?
Hımm. Koltuk koyalım, televizyon koyalım.
Aa evet, çok güzel fikir. O zaman gel bakalım. Ben hemen televizyon köşesini yapıyorum. Bir tane şöyle televizyon seçelim arkadaşlar. Güzel bir televizyon, tamam. Bu televizyon güzel olabilir. Bir dakika. Şöyle yapsak koyamadım. Tamamdır. İşte oldu. Bak Gökçe, nasıl televizyonumuz?
<giggles> Çok tatlı. Ördekçik sana benziyor ya da kuşçuk mu? Ay, her neyse. <giggles> Hı hı.
Bana mı benziyor? Hani bakayım. Yo Gökçe ya, işte <laughs> benzemiyor. Ne alakası var? Bak ben de buraya böyle televizyon masası koydum. Sen de oraya koltukları koy bakalım.
Tamam, hemen koyuyorum. Allah, şöyle. Bu senin koltuğun, bu benim koltuğum, bu da çocuğumuzun koltuğu. <chuckles>
Aa evet, çocuğumuzun koltuğu.
Mama mama, bir bak bakayım buraya babacığım.
Aa, oğlumu sesleniyor. Ne oldu ya? Canım oğlum, ne oldu?
Mama, bunlar bir şey yapıyor bana ya.
He? Tombiş ne yapıyor benim oğluma?
Ya bir şey yapmıyorum. O ezik oğluna hava atıyorum sadece. Görmüş olduğun gibi. Bak bizim şehrimiz daha güzel. Görüyor musun? Gürol amcanın oğlu. Mama ne diyor bu bana?
Bak benim oğluma dalga geçme, tamam mı? Hadi yürü git buradan. Allah Allah, kıskan benim. Şuna bak ya Gökçe. Görüyorsun değil mi? Bizimle dalga geçmeye çalışıyorlar. Hem onlar ne yapıyor oraya ya?
Hımm. Köprü gibi bir şey yapmışlar. Altına da su koymuşlar. Plaj hazırlıyorlar kendilerine resmen.
İstediği kadar hazırlasınlar. Bizim yerimiz daha güzel olacak Gökçe. Onları kıskandıracağız. Hadi gel gel. Hemen şu evin içini bitirmemiz lazım. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musun? Buraya güzel şöyle bir mutfak yapalım. Ne dersin?
Mutfak mı? Mutfak harika. Ben de halıları koyuyorum.
Tamamdır. Hemen ben de arkadaşlar mutfak için şöyle malzemelerimizi seçiyorum. Bakalım neler alalım. Burada fırın var, davlumbaz var, bulaşık makinesi var, bir de buzdolabı. Bir de arkadaşlar buraya mutfak dolabı almamız lazım. Mutfak dolapları nerede? İşte burada. Hemen şöyle mutfağımızı inşa edelim bakalım. Şunu koyalım, şunu koyalım. Buraya bir tane fırın, davlumbazımızı koyduk. Bulaşık makinemizi koyduk ve evet, buzdolabımızı da koyduk. Hemen buraya da arkadaşlar mutfak dolaplarımızı koyuyoruz şöyle. Tamamdır. Bak Gökçe, mutfağımız bitti.
Huu, çok güzel olmuş. Çok beğendim Gürol. Ben de buraya birazcık okumak için kitaplık koyacağım.
Oo, çok iyi gözüküyor. O zaman ben de buraya bir tane yatak odası yapacağım Gökçe bize. Şimdi bu benim yatağım olsun. Bu senin yatağın. Bu da oğlumuzun yatağı olsun. Heh, şunları şöyle koyalım. Bak yataklarımız da hazır oldu. Aa, bir dakika bir dakika. Buraya kıyafet dolabı koymadım ben. Hemen arkadaşlar şöyle kıyafet dolaplarımızı alalım şuradan şöyle. Bu benimkisi olsun. Bu Gökçe'ninkisi. Bu da oğlumuzun olsun. Şöyle hemen bunları da şöyle yerleştirelim. Tamamdır. Vay canına be. Evimiz efsane oldu Gökçe. Hem güvenli hem de şık ve modern oldu.
Bence de kesinlikle öyle. Ama bir şey unuttuk. Halıyı unuttuk. Hoppala bunu da koyuyorum.
Aa.
<chuckles>
Aa evet, çok iyi olmuş Gökçe. Vay canına be, halılar da efsane duruyor. Koy bakalım şöyle. Heh, tamamdır. Şimdi şöyle bir geriden bakalım evimize. Vay canına, eskisinden daha da iyi oldu arkadaşlar. O zaman evimiz bittiğine göre Gökçe asıl planımıza geçiyoruz. Hadi gel bakalım. Şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bildiğiniz üzere Tombişler burayı çok güzel yeni bir şehir inşa ediyorlar. Yani var olan şehrin üstüne yeni bir şehir yapıyorlar. Şunlara bakın, biraz eğleniyor gibiler. Ama Gökçe onların şehrini batıracağız.
Nasıl batıracağız peki?
Buraya Gökçe yeni bir dükkan açacağız ve bu sayede bütün köylülerin bizden alışveriş yapmasını sağlayacağız. Ve sonrasında hiçbir köylü o köye uğramayacak ve biz uğrayacak. Hem biz bu sayede zengin olacağız ve sonrasında da Tombişler bizim şehrimizi almaktan vazgeçecek.
O zaman benim daha iyi bir fikrim var. Sen labubucu açarken ben de yan tarafa dondurmacı açayım. Ne dersin?
Oo, mükemmel bir fikir. Köylüler Labubu'ya bayılır. Hadi bakalım o zaman Gökçe, ben buraya Labubu dükkanı açıyorum. Hemen arkadaşlar şöyle dükkan için malzemeleri aldım. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane Labubu dükkanı açacağım. Ve sonrasında da çok para kazanacağım. Bu sayede arkadaşlar Tombiş'in şehri batmış olacak. Ve intikamımızı almış olacağız. Hadi bakalım, ama umarım ki satarız arkadaşlar. Hemen şu komut baltamızı alalım. Komutla arkadaşlar şöyle tıklayalım şuraya. Hemen şöyle bir saniye yazalım komutumuzu. Heh, tamamdır. Zemini inşa ettim. Ve sonrasında da arkadaşlar buraya şöyle bir basınç plakası koydum. Tamamdır. Hemen şuradan da şöyle çitlerimizi alıyorum. Buraya güzel bir dükkan yapmamız lazım arkadaşlar. Gelen giden bütün köylerin hepsi bizden alışveriş yapsın. Hadi bakalım şöyle. Şuraya da şöyle çitlerimizi koyalım. Tamamdır. Çitlerimizi koyduk. Şimdi buraya şöyle tahtalarımızı koyacağız arkadaşlar. Hop tamamdır. Şuraya da aynı şekilde koyuyorum. Gökçe sen ne yapıyorsun oraya?
Dondurmacımı açıyorum Gürol. Çok tatlı oluyor. Çok güzel.
Tamamdır bakalım. Hadi hadi Gökçe. Hemen şu şehri güzel inşa edelim. Şu tombişler bizden şehri aldığına pişman olsunlar.
Hadi bakalım.
Hemen şimdi buraya da şöyle çitlerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Buraya koydum. Tamamdır. Sonra buraları da şöyle yerleştiriyorum. He, mükemmel oldu. Vay canına be, dükkanımız neredeyse oluyor. Ve şimdi arkadaşlar buraya da şöyle birkaç tane bir şeyler eklememiz lazım. Neler ekleyelim? Sarı rengi alalım, bir de kırmızı rengi arkadaşlar. Oyuncakçı olduğu belli olsun. Hemen şöyle şunları koyalım. Heh, Mükemmel oldu. Şuna bakın. Dükkanımız çok tatlı gözüküyor. Şimdi de arkadaşlar buraya şöyle lavabolarımızı koyacağız. Hemen lavabolarımızı yerleştirelim bakalım. Tamamdır. Vay canına be. Şunlara bakın arkadaşlar. Bu lavaboların tanesini 1000 elmastan satacağım. Tam 1000 elmas. Hemen buraya da arkadaşlar bir tane şöyle kasa koymamız lazım. Şuradan kasa alalım bakalım. Tamamdır. Kasamızı koyduk. Paraları koyacağımız sandığımızı şöyle şuraya koyalım. İşte oldu. Buraya da şöyle tabelamızı ekleyelim. Tamamdır. Satılık labubu yazıyor. Yaşasın. Gökçe ne yaptı bakalım? Aa, Gökçe de dondurmacısını yapmış arkadaşlar. Vay canına Gökçe, dondurmacın güzel duruyor.
Teşekkür ederim. Senin de labubucun efsane duruyor. Çok beğendim.
Ama şunlara bak Gökçe. Bunlar buraya ne yapmış? Tombişlere bak. Canım evimin ne hale çevirmişler. Luna Park yapmışlar buraya kocaman.
Şuna bak, buraya Luna Park mı olur akılsızlar?
Sana ne be, sana ne, ıslatayım sizi, çok güzel oldu.
Ne oldu aşkım, bir şey mi oldu yoksa orada? He, siz yine neye bakıyorsunuz? Kıskandınız mı yoksa bizim şehrimize?
Yok, kıskanmadık. Ama bakın biz buraya ne açtık? Yeni dükkanlar açtık. Birazdan bütün köylüler gelip bizden alışveriş yapacak. Ve sizin hiçbir zaman paranız olmayacak. Olan yemekleriniz elbet bir gün bitecek. Ve sonra bizden özür dileyeceksiniz.
He? Dükkan mı açtınız?
Evet, bütün köylüler bizden gelip alışveriş yapacak ve çok zengin olacağız.
Kimse sizden alışveriş yapmaz tamam mı? Kimse.
Göreceğiz bakalım Tombiş ve kız Tombiş ailesi. Hadi gel bakalım Gökçe, biz bağırmaya başlayalım ve bütün köylüleri buraya çağıralım.
Hadi bakalım Gürol. Dondurmacı var, dondurmacı.
Buyurun buyurun buyurun. Satılık labubularım var. Bir sürü hem de bir sürü satılık labubu. Buyurun buyurun buyurun.
Ha, birisi labubu mu dedi? Hey merhaba merhaba.
Ay, müşteri geldi Gökçe, müşteri. Merhaba merhaba köylü, hoş geldin.
Satılık labubu var mı?
Evet tabii ki köylücüğüm. Burada görmüş olduğun gibi bir sürü labubularımız var. Pembe, gri, sarı, kırmızı. Hangisini istersin?
Ben gri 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 labubu istiyorum. Kötü labubu.
Kötü labubuyu mu istiyorsun? Tamamdır.
Peki fiyat ne kadar?
Fiyatımız tam 1000 elmas.
1000 elmas mı? Tamamdır. Hemen satın alıyorum. Şöyle parayı hazırlayayım. Al bakalım. 1000 elmasın işte burada.
Oo, şuna bakın arkadaşlar, 1000 elmas yazıyor, yaşasın. Tamamdır köylü, bir saniye hemen parayı kasaya koyayım şöyle. Tamamdır. Hemen sana buradan labubunu alıyorum. Al bakalım köylücüğüm, labubun burada.
Vay canına. Çok teşekkür ederim. Oho yaşasın. Labubu labubu.
Hazır lavabo almışken dondurma da ister misiniz efendim?
Dondurma mı? Tabii ki ben o zaman bir tane çilekli dondurma alayım.
Hemen getiriyorum. Taptaze, tamamdır. Benim dondurmam da 500 elmas. Buyurun efendim.
Oh, gerçekten de bu sıcakta çok iyi gider. Çok teşekkürler dondurma için. Lan çok lezzetli bir dondurmaymış ya bu.
Oo, Gökçe Gökçe çok güzel. Şu anda neredeyse toplam 1500 elmas kazandık.
Evet, çok fazla elmasımız var. Sana vereyim mi elmaslarımızı, ister misin?
Gökçe olur aslında, benim kasamda biriktirebiliriz. Bende şu an 1000 elmas var. Ver bakalım Gökçe 500 elması bana, hemen sandığıma koyayım.
Al bakalım, paralar sende kalsın.
Heh, tamamdır. Burada da 500 elmasımız var arkadaşlar ve toplam 1500 elmas oldu. Hadi bakalım bağırmaya devam edelim. Bu labubuların hepsinin satılması lazım arkadaşlar. Buyurun buyurun buyurun. Labubularım var. Satılık labubu. Buyurun buyurun buyurun.
Merhaba, merhaba, labubu, labubu.
Merhaba merhaba köylü, hoş geldin bakalım.
Ben buradaki sarı labubu istiyorum. Sarı labubu gerçekten de çok iyi gözüküyor. Fiyat nedir?
Labubularımızın tanesi 1000 elmas köylü.
1000 elmas mı? Alın bakalım buyurun. İyiyse size tam 2000 elmas verdim. Bahşişim olsun.
2000 elmas mı? <gasps> Şuna bakın arkadaşlar, 2000 elmas. Tamamdır köylücüm, bekle. Hemen sana şu labubuyu vereyim. Al bakalım.
Vay canına, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Hazır labubu almışken limonlu dondurma da ister misiniz beyefendi?
Limonlu dondurma mı? Evet aslında gerçekten de çok iyi olur. Uzun yol geldim, sesinizi de duydum. Labubu'yu çok istiyordum uzun zamandır.
Şöyle dondurmanızı getiriyorum. Buyurun efendim, alın dondurmanızı.
Yaşasın. Arkadaşlar Gökçe de güzel satışlar yapıyor. Hemen şöyle kasamıza koyalım bakalım paramız ne kadar olmuş. 3500 elmas mı? Oha, şuna bakın arkadaşlar, 3500 elmasımız var.
Gürol.
Gökçe efendim.
Al bakalım.
Aa, 500 elmas daha geldi, tamamdır. Şu an arkadaşlar 4000 elmas oldu bakın. 1000, 2000, 3000, 4000 elmas.
Bir saniye. Göğe amca siz satış yapıyorsunuz mu?
Tombiş oradan seslenme, sesin çok gelmiyor, tamam mı? Biz burada şu an müşterilerle ilgileniyoruz.
<laughs> Sen var ya çok kötüsün. Çok kötü. Göreceksin bunun gününü, tamam mı?
Tombiş istediğin kadar bağır, hiç de umurumda değil.
Seni sevmiyorum Göğe amca.
Şuna bak ya, hem şehrimizi aldı Gökçe, görüyor musun? Hem de neler diyor bize.
Bana sinek vızıltısı gibi geldiği için duymuyorum.
Köylüler gelip benden alışveriş yapacak. Bak ben buraya Luna Park yaptım ve evini sarı altın bloğuyla kapladım.
Bir saniye. Tombiş evime ne yaptın?
<laughs> Evini altından yaptım. Hem de senin o kasadaki biriktirdiğin altınlarla.
Hayır Tombiş, hayır. O altınları ben kaç yıldır sandığımda biriktiriyordum. Ya Gökçe ne yapmış görüyor musun altınlarla ya?
En azından iyi açıdan. Bak altınlar evin oldu. Bu arada akılsız, o Luna Park'a kim nasıl gelecek? Köylüler oraya geçemez ki.
Hı? Geçemez mi? Evet doğru söylüyorsun.
Neyse hadi gel bakalım Gökçe. Biz satış yapmaya devam edelim. Daha çok para kazanalım ki Tombiş'i batıralım.
Tamam, hadi gidelim bakalım.
Buyurun buyurun buyurun, labubularımız var. Yeni labubu, yeni labubu. Hepsi orijinal. Buyurun buyurun buyurun. Oo, amma yoruldum ya. Akşam olmak üzere. Ama şuna bakın arkadaşlar. Bir sürü para kazandık. Şu elmaslara bakın. O kadar elmas kazandık ki neredeyse dağ oldu arkadaşlar elmaslarımız. Uhu!
Gürol çok yoruldum valla.
Ha, ne yalan söyleyeyim ben de. Variyetten arkadaşlar bakın uzun zaman geçtiği için yaratıcılık modumuz da bitti. Yani kısıtlı süreliydi. Hadi gel Gökçe. Birazcık şöyle evimizde dinlenelim en iyisi. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Babacığım ben burada çizgi film izliyorum.
Aferin sana. Ha? Bir saniye. O ses de neydi ya?
Hı?
İmdat! İmdat diyor amca, imdat!
Aa, bir dakika. Bu Tombiş'in sesi. Dışarıda Tombiş'in sesi geliyor. Tombiş, Tombiş iyi misin?
Göğe amca, bir Wendigo şehrimize saldırıyor.
Nasıl yani? Hayır, olamaz. Gökçe şuna bak. Tombişler tehlikede. Diğer Wendigo saldırıyor onlara.
Hı? Ne yapacağız Gürol, ne yapacağız?
<laughs> Şimdi sizi yiyeceğim tombişler. Sizi kimse kurtaramaz.
Tombiş olamaz. Bizim buraya geçmemiz lazım. Ama geçemiyoruz. Şehir ortadan ikiye bölündüğü için. Ne yapacağız Gökçe? Tombişlere yardım edemeyeceğiz.
Bilmiyorum, şehir ortadan bölünmüş şekilde Tombiş bir şey yapamaz mısın?
Tamam bekleyin. Buranın anahtarı bende. Bekleyin hemen geliyorum. Ortadaki şeridi kaldıracağım.
Nasıl yani Tombiş?
Ben burada bilgisayar yapmıştım Göğe amca. Bu bilgisayar sayesinde ortadaki şehri ikiye böldüğümü kaldırabiliyorum. Hemen şöyle şuraya kodlamaları yazayım. Olamaz, bir Wendigo geliyor. Bizi öldürecek aşkım. Tamamdır, bunu yazdım. Şimdi bu şalteri çekince ortadan ikiye bölünme kalkacak.
Bir saniye ya. Aa, gerçekten de Gökçe bak çizgi kalktı. Şu an buraya geçebildik. Ulan Tombiş, demek ki bunu biliyordun. Neden kaldırmadın daha öncesinde de?
Göğe amca şu an büyük bir sorunumuz var. Bunu sonra konuşuruz.
Buraya gelin, işinizi bitireceğim.
Olamaz, evet bir Wendigo vardı, unuttum. Gökçe hemen gel. Bekleyin Tombiş beni burada. Hemen silahları alıp geliyorum. Olamaz arkadaşlar, Tombiş ailesini kurtarmamız lazım. Şöyle silah ve mermileri aldım, tamamdır. Gökçe de sen de al. Tombiş ailesini kurtarmamız lazım. Buraya gel bakalım Dear Wendigo. Sakın arkadaşlarıma sataşma, duydun mu beni?
<laughs> Beni sen mi durduracaksın Gürol?
O tek başına değil, ben de buradayım ve ikimizi asla yıldıramazsın.
Aynen öyle Dear Wendigo. Buraya gel, işini bitireceğim. Saldır Gökçe. Saldır, Dear Wendigo'nun işini bitirelim.
Al dedim sana, al bakalım.
Hayır, bana bir şey yapamayacaksınız. <laughs> Buraya gelin.
Olamaz, bunun boyu çok büyük. Bunun boyu çok büyük. Olamaz, mermi bitti. Hemen şöyle mermi değiştirelim.
Al diyorum sana, al bakalım. Oh.
Dear Wendigo'nun işi bitti çocuklar. Onu yendik.
Oh be, yaşasın. Az kalsın naneyi yiyordunuz ama. Şimdi ceza vakti. Hı?
Bir dakika, ne yapıyorsunuz ya?
Göğe amca çok teşekkür ederim şimdi. Senden Allah razı olsun. Ama buraya kadarmış yani. Şimdi artık bu şeyden gidebilirsiniz.
Aynen görüşürüz.
Nasıl yani ya?
Bay bay. Dikkat edin kendinize.
Öyle bir şey yok. Hey bir saniye bir saniye. Bir dakika. Bir daha şehir ortadan ikiye bölmeyin diye bu makineyi de kırıyorum, tamam mı? Gel Gökçe. Al. Al. Makineyi kırdım. Tamamdır, artık makine diye bir şey kalmadı. Yok ettim makineyi.
İyi yaptın Gürol. Ve şimdi gelelim size. Bizi öyle bir sizi cezalandıracağım ki göreceksiniz. Yorumlara yazacaklar size ne yapmak istediklerini. Aynen öyle yapalım Gürol. Ne diyorsun?
Bize bir şey yapmayın. Biz en iyisi kaçalım.
Hayır. Hey bir dakika bir dakika. Hiçbir yere kaçmak yok. Buraya gelin. Buraya gelin.
Ha, tamam tamamdır. Kız olmuş dur gitme. Yoksa valla Göğe amca bizi fena yapar.
Gelin bakayım buraya. Buraya gelin bakalım. Önümde durun şöyle. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Arkadaşlar yorumları yazın bakalım şimdi. Sizce Tombiş ailesine ne yapalım? O kadar şehri ikiye böldüler. Başımıza bela açtılar. Evimi mahvettiler. Yorumları yazın arkadaşlar. Sizce Tombiş ailesine nasıl bir ceza verelim? Yorumlarınızı bekliyorum.